Mantar sezonu başlamış durumda. Boluluların bireysel olarak dahi ormanlara gidip topladığı mantarı Bolu pazarında her köşe başında görmek mümkün. Önümüzdeki hafta beklenen yağışlar ile de mantar çeşitlerinin artması bekleniyor. Bolu pazarında kültür ve kanlıca mantarı revaçta. Kültür mantarı 70, kanlıca mantarı ise 50-60 lira arası fiyatla satılıyor. Bolu pazarında aynı zamanda Bolu Belediyesi tarafından üretilen mantarlar da satılıyor. 2020 yılında Bolu Belediyesi tarafından kurulan Köroğlu Kooperatifi, Bolu'da olmayan kültür mantarı üretimine de başlamıştı. Devam eden mantar üretimi ile pazar esnafı anlaşmalı olarak mantarların satışını gerçekleştirebiliyor. Bolu Belediyesi'nin ürettiği mantarları satan Makbule Kutucu, üretim sürecine dair bilgi verdi.
Mantarlar Bolu Belediyesi'nin mantarı. Belediye ekimini yapıyor, kooperatif kurdu. 45 gün önce ekiliyor bu mantar. Gene belediyemizin ürettirmiş olduğu Kıbrıscık torf toprağına ekiliyor. İşte zaman zaman sulanması yapılıp 45 gün sonra hasata giriliyor. 3 defa hasat edilip o toprak atılıp yeni toprak konuluyor. Bu şekilde bu işlem devam ediyor.
Mantar ne kadar sevilse de zehirleme riski de taşıyor. Mantar toplama ile birlikte hastanelere zehirlenme başvurularının arttığı bildirilirken uzmanlar uyarıda bulundu. Zehirlenme belirtilerinin bulantı, kusma, karın ağrısı ve bazı türlerde halüsinasyon, yerinde duramama, taşkınlık ve saldırganlık olduğunu belirten uzmanlar hiç beklemeden acil servislere başvurmaları gerektiğine vurgu yaptı. Öte yandan her mantarın toplanmaması ve yenmemesi gerektiğine dikkat çekildi.